Oğlum senden aldığım D V D çizilmiş lan. Sorun olmaz değil mi abi? Baba var ya kankasında neler neler yaptık beraber değil mi ya? Ne yaptık abi? Şöyle bir düşünsen yani neler neler değil mi abi? Şimdi aklıma gelmiyor ama yani iyi bir geçmişimiz var beraber. Onu bozmayalım ya o açıdan. Hey be kankasın be oğlum. Çok seviyorum oğlum ben seni. Sigara var mı? Abi şu flash'ı bana versene ya. Nasıl yapıyorsun o tipleri falan ya? Abi bu arada bir triplerdesin böyle yani ağız burun hareketleri yapıyorsun. Sevmiyorum yani bak yanlış yapıyorsun ya. Hı! Bir cebi versen arkadaşı arayacağım ya. İki dakika ver ya. Ne yaptın? Alt- Altını yatırdın mı akşam? Abi akşam bir gelsene. Benim Windows geçmiş. Ona bir el atarsın ya. Sen biliyorsun bu işleri. Hem program falan M P üç ne varsa kap gel yani. Abi beş milyon vereceğim ya borç mahiyetinde yani. Pederden alınca veririm. Akşam boş musun abi? Yemeğe gelin mi abi? Abi gel okeyde dördüncü eksik. Yalnız taş çalma ha. Çok böyle artist yapıyorsun sen. Ben sevmiyorum böyle huylarını aslında ama hadi gel yani. Yine adam yabancı değilsin yani. Baba akşam arabayı kap gel meyhaneye gidelim hadi gel. Yalnız bende para yok yani ona göre yani. Baba yarın Haber Batur tek olur mu?